Alışabilmesi için biraz zaman vermek lazım Mert'e.
Bakın Mümtaz Bey, Onur Bey'le konuştuğumuzda da söyledim kendisine. Yani Mert'in notları ne desem düşük bile diyemiyorum. Hal böyleyken biz yine de kaydını yaptık. Ama Mert bu yaramazlıklarına devam ederse okul yönetimi olarak gerekeni yapmak zorunda kalırız.
Baba ya ben bir şey yapmadım. Hepsini onlar yaptı ya. Değil mi Can? Evet baba. Yeni gelen bütün çocuklara yapıyorlar. İkimiz de mi yalancıyız?
Aa, öyle bir şey demiyorum ben oğlum. Tamam. Ya anladım ben durumu. Sadece biraz daha dikkat etmen lazım. Bak, okul yönetimi diye...
Ya baba bu ne ya? İkide bir vereyim mi çağrılır ya? Zartaveli, zurtaveli. Ben anlamadım bunu. Bu ne biçim okulu ya? Ben hiç sevmedim bu okulu hiç.
Hadi. Hadi çabuk olun. Fazla vakit yok. Hadi siz gelin benimle. İlk iş doğalgazı açın. Ev ısınsın. Cam, çerçeve ne varsa silinecek. Nevresimler değişecek. Mutfak hazırlanacak. Onur Bey gelene kadar her şey hazır olmalı. Hadi buyurun. Hadi bakalım. Hadi beklemeyin buralarda. İş, iş.
Günlük yaşantımızın her anında ihtiyacımız olan enerjiyi bize enerji kaynaklarımız sağlar. Enerji kaynaklarımızı yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları olarak ikiye ayırabiliriz. Enerji kaynakları dünyada olduğu gibi ülkemizde de çeşitlendirilmeye çalışılmaktadır. Memo?
Galiba şimdilik en doğrusu bu. Sene boyunca özel derslerle açığını kapatıp önümüzdeki yıla hazırlayacağız Memo'yu.
Tamam öyle olsun. Yani karar senin.
Memo'nun mutlu olması için aldım bu kararı. Onun mutluluğu her şeyden önemli.
Bir yerde oturup bir şey içelim mi?
Yok, benim evde işlerim var.
Peki o zaman ben bırakayım seni eve.
Yok, ben yürürüm, yakın zaten.
Peki o zaman bizden birilerini gönderip okul çıkışı aldırırım Memo'yu.
Olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoş geldin Onur. Hoş geldin sevgilim.
Oha! Burası çok güzel. Evet, arka tarafta da havuz var.
Hadi bakalım. Herkes bir çanta alsın.
Yemekten sonra film izleyelim mi?
Bana uyar.
Senden de aynı gayreti bekleriz. Sağ olunuz, devletli sultanım.
Çocuklar siz izleyin. Ben biraz odun alayım dışarıdan.